Vedat.
Emredin komutanım.
Al şu Cemil zımpırtısını çık tepeye. İşi bitirmeden inme aşağı.
Emredersiniz komutanım.
Adama bak ya, zımbırtıyı almış. Vay anasını sayın seyirciler. Ya bu arada zımbırtı ne oluyor çavuş ya?
Ya işte şimdi Cemur onun adı.
Jenner?
Cemur lan.
Anladım ya. Ha, tamam anladım, sağ ol.
Sinyal bozucu yani. İletişim bozucu.
İyi de çavuşum. Bozacağız da ne olacak?
Allah Allah, var oğlum işte bir plan. Sen işine bak.
Allah Allah, zımbırtıyı almış la herif.
E ne yapsaydı? Stepneyi mi alsaydı çocuk? Ulan Wi-Fi, şu işi kıvır var ya, büyük adamsın yemin ederim.
Aman. Aman kardeş ya, hiç öyle büyük adam falan filan yani maşallah var. Bizim timde de hiç büyük adamdan geçilmiyor yani gerçekten. Allah versin ya.
Beyler!
Kesin goy goyu.
Doktor beni duyuyor musun? Sesim geliyor mu? Doktor Jiyan konuşuyor. Lan ekipmanına bir bak lan ahmak herif. Al şunu.
Nasılsa nereye geleceğini biliyor Heval. Gelir yani.
Umarım.
İletişimleri kesildi komutanım. Artık haberleşemiyorlar.
Güzel. Vedat! Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi biz onları arayacağız komutanım. Birkaç dakika içinde jammer kapanacak. O süre içinde onları başka tarafa çekmemiz lazım. Tabii başarabilirsek.
Eğer bu dediklerini yapamazsak o aleti senin kafanda kırarım. Anlaşıldı mı?
<laughs> Emredersiniz komutanım.
Metin.
Emret komutanım.
Onlarla sen iletişime geçeceksin. Türkçe, Kürtçe karışık konuşacaksın. Neler söylemen gerektiğini ben sana daha önceden anlatacağım.
Emredersin komutanım.
İyi. Murat, hazırlanın. Başlıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Bak şuna ya. Bozuldu bu lanet olası.
Tamam Heval.
Cihan'ı bul bana. Nasılsın kaymakam? Çıplak ayakla yürümek daha romantik değil. Merak etme. Sınırın öbür tarafında bol bol dinlenirsin. <laughs> Sana bir de mustahtan verirler yanına. He kaymakam?
Heval, Cihan'ın takımı.
Cihan'ın takımı ne la? Cihan'ın kendisi nerede?
Araziye çıkardıkları arkadaş başka bir frekanstan bağlantı kurmuş Heval.
Ver bakayım. Ben doktor.
Ya sen neyi bekletiyorsun doktor? Burası kritiktir. Anlamıyorsun.
Sen kimsin?
Ben Selami Koç, Jiyan'dan.
Cihan nerede?
Bak şimdi beni iyi dinle. İletişim kesiliyor, iyi dinle beni. Şimdi herkesi topluyorsun, kuzeydoğu tarafına geliyorsun. Anladın Heval?
Ha. He, Cihan dedi ki Güneydoğu kayakları dedi ya.
Ya sen beni dinlesene. Arazide sorun çıktı, kuzeydoğu tarafına geleceksin diyorum Heval, anlamıyor musun?
Cihan'ı ver bana.
Bastır şunu. Bastır.
Bak beni çıldırtma. Ben sana Jiyan'ın talimatıyla konuşuyorum. Şu an onunla aramızda 4 kilometre fark var. Sen ne konuşuyorsun? Şimdi kaldır, kuzeydoğu tarafına gel. He sen böyle sallanırken tutsayın başına bir iş gelirse bunun hesabını verirsin Heval. Anladın? Zaman hılas bu doktor. Derekeve.
Tamam anlaşıldı. Kuzeydoğu kayaklarına gidiyoruz. De hadi Kuzeydoğu kayakları. Yürüyün.
Vedat! Bu saatten sonra asla bağlantı kuramamalılar. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Taner. Açalım pergelleri. Belki onlardan önce orada oluruz. Hadi.